Merhabalar dostlar, arkadaşlar 10 Haziran 2025. Arkadaşlar şu anda RSI değeri 90 değerinin üzerinde olan iki tane hissemiz var. Bakın RSI değeri 70 üzerinde olması demek aşırı alım bölgesinde demek. Bu da şu anlama geliyor. Ederinden fazla. Neye göre? Teknik olarak arkadaşlar. Bakın herhangi bir temel analize göre değil, karlılığına göre değil, bilançosuna göre değil arkadaşlar. Sadece teknik anlamda RSI'nin 70 değerinde üzeri olması demek aşırı alım bölgesi demek. Ha 70 üzerinde oluyor mu arkadaşlar? Evet, 70 ile 80 arası yine çok sıkıntı yaratmıyor. Hatta hisseye büyük güç, kuvvet, böyle canlılık, kanlılık geliyor ama 80 üzerine biraz daha böyle iyice ayıptır söylemesi ite kopağa bağlamış gibi oluyor. Ama 90 üzerinde arkadaşlar civa gibi elde durması biraz zor oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi tabii ki bu düşecek anlamına gelmiyor. Sadece tedbirli arkadaşlar. Bakın düşüş trendine girecek anlamına kesinlikle gelmiyor. %100 düşecek anlamına da gelmiyor. Ama dikkatli olmak da gerekiyor arkadaşlar. Bir düzeltme yapma ihtimali ağır basar genelde. Onu söyleyeyim. Bakın %100 olacak diye bir şey kesinlikle söyleyemem. Ama dikkatli olmamız gereken bir durum. Şimdi burada hangi hisseler? Birisi Otto Holding arkadaşlar. RSI değeri 92,05 ve Esenboğa'da arkadaşlar 90,25. Bakın normalde zaten 70 üzeri arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir durumsa 80 üzeri daha dikkat etmemiz gereken durum, 90 üzeri de daha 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 dikkat etmemiz gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Stop loss'larınızı iyi belirlemeniz lazım burada. Kesinlikle arkadaşlar buraya özellikle dikkat edin. Bakın aşağıda mesela ben kendi adıma konuşuyorum. %2 veya %3 aşağıda stop loss'umu koyarım. Eğer çok fazla inerse oradan satarım genelde. Ama tabii dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Tabii hiç çıkmayacak deme imkanım yok. Çünkü bazı arkadaşlar 97'ye kadar çıkmıştı. Hangisi? Turex hatırlarsınız 2 hafta önce, 3 hafta önce. Şu anda ne halde işte bilgim yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.